Nasıl oldu kaza?
Gelen bir anonsla çıktık. Sonra aniden köpek çıktı yola. Köpeğe çarpmamak için direksiyonu çevirdi. İşte kaza oldu.
Kaç kişi var içeride?
İki, birinin durumu çok ağır. Konuşamıyor.
İyi misiniz? Merak etmeyin doktorum, yardımcı olmaya geldim.
İyiyim. Ben iyiyim de Hüseyin cevap vermiyor. Kaç kere seslendim ama duymuyor.
Çıkarmaya çalıştım. Tek başıma çıkaramadım.
Bak.
Kemer ezilmesi var, boyunluk olmadan çıkartamam.
Yaşıyor ama değil mi? Nefes alıyor.
Evet merak etmeyin, bilinç kaybı var ama nabzı gayet iyi.
Doktor hanım ne olur kurtarın onu oradan.
Siz sakin olun, bir başınızı kontrol etmeye geliyorum.
Bakın. Doktor hanım benim bir şeyim yok. Sadece ayağım sıkıştı. Beni bırakın doktor hanım. Hüseyin'e yardım edin.
Tamam anlıyorum ama bakın sakin olmanız lazım. Başınızdan yaralanmışsınız.
Doktor hanım, bakın anlamıyorsunuz. Hüseyin'in karısı hamile. Birkaç gün sonra doğum yapacak. Beni bırakın. Hüseyin'le ilgilenin, cevap vermiyor.
Sakin olun. Yardımcı olacağım tamam mı? Ama bırakın önce sizi bir muayene edeyim, bir bakayım, kontrol edeyim tamam? Tamam. Halledeceğim, sakin olun yeter ki. İkiniz de yardımcı olacağım tamam?
Hüseyin.
Alo. Sen sallan kızım, daha başladılar.
Ya Fatih kes bir sesini, beni dinle, hasta getiriyorum.
Ne?
Trafik kazası olmuş. Baş ve abdominal bölgede yaralanmalar var tamam mı? Geliyoruz.
Tamam. Tamam sen merak etme, tamam.
Durun. Doktor hanım. Bak bana söz verdin. Hüseyin'i orada bırakmayacaksın değil mi?
Tabii ki bırakmayacağız, olur mu öyle şey? Merak etmeyin. Arkadaşlar yardımcı olup çıkartacaklar arkadaşınızı.
Allah razı olsun senden. Melek misin nesin sen? Nasıl çıktın karşımıza böyle?
Tamam. Hadi gidelim de şimdi seni iyileştirelim önce tamam? Ambulanslar da geliyor merak etme.
Temporal bölgede kemik deformitesi var. 5 santim kesik. Göz bebeklerinde hafif asimetri var.
Güzel de çocukları var.
Kimin?
Bizim son. Bu üçüncü son gelen de kız. Oğlan yapacağım diye tutturdu. Arabada kendindeyken abi ne olur beni bırakma diyordu. Çok kötü çok.
Merak etmeyin, inanın o da emin ellerde.
Kurban olayım doktor hanım. Benim arkamdan ağlayacak kimsem yok. Kimse.
Hasta tonik klonik nöbet geçiriyor. Kalk, kalk hastayı çevirmemiz lazım. Yana çevir, çevir.
Ne yapacağız hocam?
Geçmesini bekleyeceğiz. Neyse şimdi sakinledi.
Burada olmanız çok büyük şans benim için.
Şu verebilir misin ışığı? Derhal nöroloji kontrolü olması gerekiyor. Beyefendi, beyefendi, beyefendi. Şu an kalkamazsınız. Lütfen geri uzanır mısınız? Kalkmamanız gerekiyor. Şu an hala riskli bir durumdasınız. Lütfen. Gerçekten tehlikeli. Lütfen. Sıkı tut hastayı beyefendi. Beyefendi.
Biraz önce kriz geçirdiniz.
Tut, sıkı tut hastayı, sıkı tut. Beyefendi.
Ne yapıyorsun burada?
Ameliyat sorunsuz geçti. Baban iyi.
Eylül. Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Herkes bize bakıyor.
Baksınlar.
Dün de böyle yaptın. Tamam bırak hadi.
Biraz böyle kalmak istiyorum.
Hastanedeyiz Ali.
Umurumda mı sence?
İnatçı mısın?
Hayır. Aşığım.
Tamam hadi bırak.
Bazen hastanede olduğunuzu unutuyorsunuz.
Konu Eylül olunca ben dünyayı unutuyorum. Herkes bu duruma zamanla alışacak.
Geçmiş olsun.
Sağ ol Selim abi.
Ne olmuş burada ya?
Bir şey olmuş insanlara.
Dur Necla dur sen dur.
İçeride kimse var mı acaba? Oh. İçeri bak.
Bekle sen bekle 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 dur.
Dikkatli ol.
Necla ambulans! Ambulans!
Tamam, tamam.
Alp, Fatih buraya bakın çabuk. Beyin sarsıntısı geçirmiş olabilir. Kafasında yaralanma var.
Fatih makas. Makas.
Hemen tomografiye haber ver.
Tahlil için kan almamız lazım. Karnı yumuşak, herhangi bir zedelenme yok gibi duruyor.
Göğsünün sol tarafında çürükler var.
Sol hemitoraks solunum nefesinde azalma var.
Damar yolu açıldı.
Tamam, kafa sargısını değiştir çabuk.
Nabız oksijeni 88'e düştü.
Gözünüzü monitörlerden ayırmayın. Bahar. Tamam hadi hadi kendinize gelin tamam. Sen çabuk Ali Hoca'yı çağır çabuk.
Tamam hocam.
Çabuk ortopediye haber verin. İki bacağında da kırıklar olabilir. Hadi Fatih. Fatih hadi kendine gel. Bahar, biliyorum çok canın yanıyor. Ama güvendesin şimdi. Geçecek, tamam mı?
Bana bak, Ali Hoca'yı gördün mü? Hayır. Hey, bana bak, Ali Hoca'yı gördün mü?
Hayır, bu katta yok, görmedim.
Bacaklarda deformasyon yok. Ekimoz pozitif.
Bahar, göğüs tüpü takacağım. Akciğerin kapanmış. Çok canın yanacak, tamam mı? Fatih hemen tüp getir.
Babana geldiysen durumu gayet iyi.
Biliyorum. Sana teşekkür edemedim Oğuz.
Gerek yok.
Sen iyi bir doktorsun. Övgüyü hak ediyorsun.
Övülmek için yapmadım. Görevimi yaptım sadece.
Sağ ol tekrar.
Hocam, telefonunuzu deskte unutmuşsunuz, sürekli çalıyor.
Hay Allah. Sağ olun hemşire hanım. Söyle Alp.
Şimdi lido enjekte edeceğim. Biraz canın yanacak.
Bahar. Şş, bitti.
Nefes al Bahar. Nefes al, nefes al. Neşter. Tüpü ver.
Göğüs tüpü içeride. Nabzı ve oksijen yükseliyor. 86, 88, 90.
Servikal fraktür olabilir. Bahar, benim için el parmaklarını oynatabilir misin? CT görmek istiyorum.
Sağ kolu çıkık.
Sinan Bey, kötü bir şey oldu.
Dinliyorum.
Bahar.
Ne olmuş Bahar?
Bahar acilde.
Of, sıkıldım bu çocuktan. Kendi kızımdan utanıyorum. Yine ne bela açtı başımıza?
Yok öyle bir şey değil. Bahar saldırıya uğramış.
Biraz canını acıtacağım Bahar. Peşinden özür dilerim. Sen de biraz gayret et. Tamam mı? Hadi bakalım başlıyoruz. Bitti. Geçmiş olsun.